Evet sayın seyirciler, uzun süre sonra Canikonuz YouTube kanalında herkese merhaba arkadaşlar. Kestik. <laughs> Evet, Selam Caniko repliğini de YouTube girişlerimize dahil etmek üzere herkese Selam Caniko YouTube kanalıma hoş geldiniz demek istiyorum. Şöyle su bardağında cappuccino. Çok sıcak. Yine mi tadım testi? Mük. Ben böyle biraz zift olmuş ama seviyorum bu tadı. Arkadaşlar uzun süredir YouTube'da değildim. YouTube'a içerik üretmeye çünkü motive olmadığım sürede zorla içerik üretmek ve enerji profilini o enerjik olmadığım halde sizlere yansıtmayı doğru bulmuyorum. Hep enerji yüksek bir şekilde Muzaffer'i izlediğiniz için şu anda kendime enerjimi toparladım, geldim. Biraz sağlık sorunları yaşadım. Onun haricinde hani içerik üretmek istemedim. Zaten okulların kapanmasına yakın bir süreçte okula da biraz gidemedim. Devamsızlığım oldu. Okulu aksatmış oldum. Şimdi neredeyse yaz tatili bitiyor ama yaz tatilinde video yüklemiştim. Sizlere de konuşamadık tam olarak. Vlog yüklemiştim. Yaz tatili bitiyor, okullar açılıyor. Ben lise son sınıf öğrencisi oluyorum. Sohbet edelim. Cappuccino. Ballerino cappuccino.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Kahve içelim dedim. Birlikte laflayalım işte. Sizler de sohbet içeriklerini seviyorsunuz zaten. Bu ses dışarıda. <laughs> Ben e, sekiz Eylül'de okullar açılıyor. Eylül itibariyle lise son sınıf öğrencisi oluyorum. Bu arada yüksek kilomdan ötürü yaşımdan büyük gösteriyorum. Ama ben on sekiz yaşına gireceğim arkadaşlar. Ne zaman gireceğim öyle? yirmi dört Ağustos'ta gireceğim. yirmi dört Ağustos'tan önce videoyu yüklerim. Artık reşit oluyorum ve sizlere hem bilgilendireceğimiz hem eğleneceğimiz. Ben zaten YouTube'a e, ilk olarak yüz göstermeye başladım sosyal medyada. Burada icra ederken sizlerle birlikte büyüdüm diyebilirim. Daha da büyüyorum. Bir yerde dedim ki YouTube kanalımı kapatayım dedim. Çünkü içerik üretmiyorum dedim. Hakkını vermek lazım dedim. Hani YouTube'a başlarken ün, ünvan bunlar hiç umurumda olmadan sadece küçüklüğümde izlediklerimden ötürü bir YouTube'a içerik üretme hayaliyle başladığım bu yolda işi ilerletmek istiyordum ama bir türlü kendimde ve bazı faktörlerde hiç olanağı görmediğim için dedim ki ben bu YouTube kanalını kapatacağım dedim. Hatta e, menajerliğimi de şu an üstlenen ablam dedi ki Sudenaz, hayır dedi, saçmalama dedi, çok emek verdik biz dedi, hani onu kamera önünde nadiren görseniz de kamera arkasında hep birlikte çalışıyoruz.
YouTube kanalı kapama bence dedi. Hani yaptıklarımızı hatırla dedi. Şu an evet YouTube'a mesai harcamıyoruz ama o zamanlar gerçekten Shorts, zaten ben YouTube'a başladıktan sonra Shorts akımı geldi diye hatırlıyorum, yanlış da olmasın ama iki bin yirmi iki Ağustos'un otuzunda ilk videomu yüklemiştim. Hiçbir tanınırlığım olmadan şak diye YouTube'la başlamak da ne kadar mantıklıydı bilmiyorum ama dediğim gibi ben YouTube'a direkt hani hayali bir ürün olarak başladım. Allah şükür izleyici de sağladım. Yüksek etkileşimler almasak da bunun da zamanla olabileceğinin temennindeyim. Yoruldum. Şimdi Eylül'de okullar başlıyor. Arkadaşlar ben biraz daha çalışıyorum ama üniversiteye hazırlığına hiçbir şekilde girmedim. Evet, üniversiteye hazırlanmaya çok da zaman olmayabilir. Ama ben isterim derece yapmak. O seviyede olmasa da güzel bir puan tuttursam bile benim için yeterli olacak. İşte üniversite okusam hangi alanlarda okumalıyım? Bir de arkadaşlar hani devlet üniversitesi kazanmak çok büyük olanak. O derece kısmına giriyor zaten. Üniversiteler çok pahalı. Siz yabancı değilsiniz. Çok büyük miktarlar isteniliyor üniversiteler için. Bunlara gerçekten bazı getiriler getirilmeli, çareler bulunmalı. Onun haricinde de ben şimdi görme engelliyim biliyorsunuz ki. Hani engelim dışında da hiçbir engel durumu olmayan bir isim içinde üniversite diplomasıyla iş bulumu birazcık zor oluyor. Mezun olanları biliyorsunuz zaten az çok. Ama ben devlet memuru olursam K P S S'nin engelli versiyonu var. E K P S. Tamamen K P S S gibi engellilere hazırlanmış bir sınav olarak nitelendiriliyor. Sınava girdiğimde iyi bir puan yapabilirsem, K P S S de birazcık mantık sınavı, daha çok bilgi ağırlıklardan ziyade. İşte o anki stres, soruların karışıklığı, bunları çözebilirsen tabii bazıları da bilgiye de dayanıyor. Hepten de mantık içeren bilgi istemeyen bir sınav sistemi diyemem arkadaşlar. Telefona konuşuyor bizim kız. Ee, o yüzden K P S S'nin engelli versiyonu E K P S'ye girip devlet memuruna atanıp engelli kontenjanında çalışabilirim de bu maddi açıdan hayatımı daha garantiye sokar. Ama sanırım devlet memurluğuna hazırlanacağım. Çünkü ben Instagram'a bir tane video paylaşmıştım ve sonrasında gelen D M'lerde mezun alımlarındayız, çok tıkandık, diploma boşuna falan dendi. Yani bir diplomanın boşuna olduğunu düşünmüyorum ama şu anki ekonomide biraz daha mantıklı ilerlenmesi gerektiğini düşüncesindeyim. Üniversiteyle şöyle yollarım kesişmeyecek sanırım. Üniversitede okumak istediğim bir bölüm de söz konusu değil. Ama kültürel açıdan üniversiteye gitmek istiyorum, çok istiyorum. Bilmiyorum. Yani kültürel açıdan bir yere gitmek ve oranın kültürünü tatmak, eğitimini almak da bence mantık çerçevesi içerisinde bir adım. Üniversiteye hazırlanmak için elimi çabuk tutmalıyım. Evet geç kaldık ama çok da geç kalmadık bence. Önümüzde koskoca, hani Ağustos'un son günlerdeyiz. Eylül itibariyle sayıyorum. Haziran'a kadar dokuz ayımız var arkadaşlar.
Bilmiyorum neler yapabiliriz. Onun haricinde on sekiz oluyorum artık. Yaşasın. Sosyal medyada abi YouTube'a geri dön falan diye yorumlarınız geliyordu. Ama hiçbir kalkınmaya geçmediğim için döneceğim tarzı yorumlar falan yapıp geçiştiriyordum ama ne yapsam ne etsem dedim. YouTube'a dedim ki daha böyle güzel bir içerikle döneyim dedim. Sonra dedim ki sohbetle döneyim, kendimden biraz bahsedeyim. İçerik üretmek istemiyordum. Zaten sağlık sorunlarım da araya girdi. Böyle bu yazın çok içerikler vardı aklımda ama hiçbirini hayata geçiremedim. Sizlerin izlemesini sunamadım. Olsundu. Allah şükür iyiyim. Bu arada arkadaşlar e, ben şimdi diyete başlıyorum ve daha doğrusu sağlıklı beslenme sürecini bayağıdır ilerletiyorum. Abur cubur var ya, yaklaşık bir aydır ağzıma bile sürmüyorum. Ama paketli gıda uzun süredir hiçbir şekilde tüketmemeye çalışıyorum. Özen gösteriyorum ama bu sefer gerçekten gösterdiğim gayrette başarılıyım diyebilirim. Çok sıcak, hala soğumadı. <coughs> e, kilomu size söylüyorum. Arkadaşlar ben e, bu arada en son bundan yaklaşık bir ay önce kilomu ölçtüğümde yüz yirmi dört kiloydum. Sonra yüz yirmi üç kilo dört yüz grama düştüm. Şu anda da yeme içme düzenimi aynı şekilde ilerletiyorum. Bazen sapmalar oluyor ama olsun yani. Benim gibi yüksek kilo problemlerinde yeme bozukluğu söz konusu oluyor. Keza bende de olduğu gibi. Onun psikolojisini yenmeye çalışıyorum ama dediğim gibi de başarılı da ilerliyorum. Tamamen bir diyet sürecine çevireceğiz. Ve bu sürecimi de sizlere dahil etmek istiyorum. Birlikte gezeceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz. Çok güzel içerikler bekliyor. YouTube'a artık daha fazla abanmam gerektiğini ve güzel bir şekilde ilerleme kaydetmek istediğimin farkına vardım. Sizler de isterseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Kahvemi niye bitiremedim ya? <laughs> Sohbet ederken böyle kahve içmeyin. Kanalıma abone olun, like atın, yorum bırakın. Öyleyse ben artık kaçıyorum. Sizi seviyorum. Dur, tripod'tasınız. Kapatacağım da nasıl kapatacağım? Dur, kahvemi de içeyim. Arkadaşlar sonraki içeriklerde görüşürüz.